Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için on beş otuz Mayıs arasını değerlendirmek istedim. Şöyle genel bir kahve falı olsun istedim. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar bu fincanda sevgili Başaklar. Ayrıca hemen tarot destemi elime alıyorum. Yine sizler için bu süreçte sizlere rehberlik edebilsin diye üç tane kart çekeceğim. Sizlerden istediğim şöyle bir arkanıza yaslanın, derin bir nefes alın ve güzel enerjilerinizi lütfen kartlarıma aktarın sevgili Başaklar. Bakalım kartlar bize nasıl bir rehberlik sunacak, sizler için neler söyleyecek. Şöyle biraz daha karıştırıp en doğru rehberliği almaya niyet ederek kartlarınızı çekmeye başladım. üç tane kart çekeceğim dediğim gibi, fakat fal yorumumdan sonra yorumlayacağım. Bu hatırlatmayı da tekrar yapmış olalım. Evet, şimdi fincanınızı önüme aldım. Herkes hazırsa, herkes o güzel enerjilerini fincanıma da aktardıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açmış bulunuyorum efendim. Şöyle hemen anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar isterim, bir fikir sahibi olsunlar isterim. Bakalım neler söyleyecek fincan bize. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak sevgili Başaklar. Bu hatırlatmayı da yapmak istedim. Evet efendim, şimdi fincanınıza gelecek olursak on beş otuz Mayıs arası dedik. O niyetle kapattık. Elbette ki gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Şimdi kafanızda yine tam bir Başak e, <laughs> fincanı var benim karşımda. Birden fazla <clears throat> program, birden fazla proje var gibi. E, böyle yapmak istediğiniz bu süreçte e, sıraya koyduğunuz işler var gibi. E, güzel olan şey şu ki bu işleri böyle sırasıyla yapıp halledeceksiniz. Yani iş hayatında yapmanız gereken, tamamlamanız gereken şeyler varsa halledersiniz. Evinizde varsa halledersiniz. E, sosyal anlamda böyle gitmeniz gelmeniz gereken yerler varsa bunları böyle bir sıraya koyar, bir şekilde halledersiniz. Yani e, bu kafanızdaki planlar, programlar her neyse artık neyle ilgiliyse e, halledeceksiniz gibi görünüyor sevgili Başak Burçları. Ayrıca e, evde, hanede, çatı altında tadilat, tamirat, evde değişiklik, mobilya değişikliği, e, evi komple değiştirme, yani başka bir eve taşınma, e, böyle bir planınız varsa da yine bu konuyla ilgili de destekleniyorsunuz. Yine bununla alakalı da güzel gelişmeler olacak diyebilirim. Ev taşımak isteyenler ev bulabilirler.
Evde değişiklik yapmak isteyenler artık hadi bismillah deyip bu değişikliğe girişebilirler. E, tadilat gibi, tamirat gibi ya da daha küçük düşünürsek evde mobilya değişikliği gibi e, kafanızda var olan şeyler varsa yapmak istedikleriniz, yine bunlarla ilgili de destekleniyorsunuz. Fakat kafanızda bir soru işareti var. Bu soru işareti sizi biraz meşgul ediyor gibi. Bu soru işareti e, neyle ilgiliyse, kimle ilgiliyse böyle kafanıza takılan e, büyük bir soru işaretinden bahsediyorum. E, biraz böyle enerjinizi bu yönde de harcayacaksınız gibi duruyor. Yani bir örnek veriyorum ben şu anda. Bir arkadaşınızın sizden bir şey sakladığını düşünüyor olabilirsiniz. Ee, özel hayatınızdaki insanla ilgili e, bir soru işaretiniz olabilir. Yani buna bir mesai harcama, bu aklınızdaki durumu çözmek için e, harcayacağınız bir mesai var ama yolun sonunda o soru işaretiniz de aydınlanır gibi duruyor. Yani evet, belki bir mesai harcayacaksınız fakat yolun sonunda dediğim gibi soru işaretinizi de aydınlatacaksınız gibi görünüyor. İnşallah sevgili Başak Burçları. Ee, kalbi kırık Başaklar varsa aramızda, herhangi bir tarafından kalbiniz kırıldıysa, özel hayatınızdaki kişi bir konuda canınızı sıkıp kalbinizi kırdıysa ya da aileden biriyle böyle bir atışma yaşadıysanız yine gözünüz aydın diyorum. Çünkü kalbinizi kıran kişi kimse bunu telafi etmeye çalışacak yine on beş otuz Mayıs arasında. Direkt özür de dileyebilir, yapacağı bazı hamlelerle size pişman olduğunu gösterebilir. Böyle bir gönlünüzü alma çabasına girecek gibi duruyor. O anlamda e, kalbinizi kıran herhangi biri varsa e, aranız düzelecek ya da bir şekilde artık affedersiniz, affetmezsiniz. Tabii ki orası size kalmış ama o kişi böyle bir gönlünüzü almak isteyecek. Bunun için bir emek sarf edecek gibi duruyor sevgili Başaklar. Um, bakın ben çok böyle harf vermeyi, rakam vermeyi çok sevmem ama çok net çıkmış burada. Balıkesir'in B'si, isim ya da soy isminizde Balıkesir'in B'si ve noktalı harf, e, İ gibi, yumuşak G gibi noktalı harf varsa e, parasal anlamda böyle hiç beklemediğiniz bir e, mucize diyelim buna yaşanabilir. Yani işsizseniz bir anda böyle çok iyi bir iş bulabilirsiniz. Beklediğiniz bir para varsa o parayı alabilirsiniz. Miras işi, nafaka işi, e, tazminatla alakalı durumlarınız varsa bu konuda desteklenebilirsiniz. Yani e, Balıkesir'in B'si ve noktalı harf olanlar isim ya da soy isminde çok daha şanslı görünüyorlar parasal konuyla alakalı diyerek Hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne diyoruz? Bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakın bu önemli bir ayrıntıdır. Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka takip edin. Sevgili Başak Burçları, artık eski <laughs> aboneler bunu duymaktan sıkıldılar biliyorum ama günden güne aramıza yeni arkadaşlar katıldığı için her defasında tekrar ediyorum efendim. Evet, bu arada tabakta aktı, bütün şekiller meydana çıktı. Herkes gördüyse ben yine kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bakın, bir kişiye bakış açınız değişiyor. Ee, nasıl izah edebilirim bunu? Yani aslında belki iyi diye gördüğünüz, e, ya bu, bu insan çok iyi bir insan diye düşündüğünüz birinin e, iyi olmadığını görüp anlayacaksınız. Ya da bunun tam tersi de olabilir. Ya bu insan kötü, bu insan işe yaramaz diye düşündüğünüz birisi varsa aslında o insanın e, o kadar da işe yaramaz olmadığını göreceksiniz. Yani birisine karşı bir fikir değiştirme, bakış açınızın değişmesi gibi bir durum da söz konusu olacak bu süreçte. Ayrıca dengesiz bir insan var hayatınızda. E, dengesiz biriyle sınanabilirsiniz. Hatta belki de zaten bir süredir sınanıyorsunuz. Böyle bir dediği bir dediğini tutmayan ya da söylediğiyle yaptığı birbirini, birbirine uymayan e, dengesiz biri yine bu süreçte sizi bir zorlayabilir. E, buna da hazırlıklı olun. Ama siz bunun da bir şekilde üstesinden geleceksinizdir. Buna da inanıyorum. Evet, böyle bir dengesizlik durumu söz konusu ama siz halledersiniz <laughs> sevgili Başak Burçları. Ayrıca bakın, e, böyle keyif alacağınız anlar da var. Bir kutlamaya katılabilirsiniz. E, böyle bir kalabalığa girip eşle dostla belki uzun zamandır görüşmediğiniz birileriyle bir araya gelebilirsiniz. Böyle bir keyifli bir e, süreçte, böyle keyifli bir zaman da var bu sürecin içerisinde. İnşallah sevgili Başak Burçları, bu da çok güzel çıkmış. Bir değişim var hayatınızda ama pozitif ve güzel anlamda bir değişim bu. Bir şeyler değişiyor. Ee, belki bakış açınız değişiyor. Belki e, kişilere olan tavrınız değişiyor ama bu değişim olması gereken bir değişim. Yani anlatabiliyor muyum? Bu e, olumlu anlamda söylüyorum bunu. Bir değişim var, olacak ama olması gereken bir değişim olacak ve e, bir an önce de olmalı diyebilirim sevgili Başaklar. Son olarak yine bir çift göz var ki üzerinizde e, enerjisel anlamda sizi maalesef ki olumsuz olarak etkiliyor. Yani çok gözüne nazarına geldiğiniz birisi var.
Kim olduğunu eminim ki siz tahmin ediyorsunuzdur. Kim olduğu ile ilgili eminim ki bir fikriniz vardır. O kişinin kötü ve negatif enerjisinden de lütfen kendinizi e, koruyun sevgili Başak Burçları. Çünkü hani inanır mısınız, inanmaz mısınız bilmem ama göz nazar dediğimiz şey inanın ki aslında çok önemli bir şey. Böyle olacak işlerimizi oldurmayan bir enerjidir o nazar enerjisi. O yüzden bu gözün sahibi kimse ona karşı kendinizi bir korumaya alın yine bu süreçte diyorum ve kahve falımı burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakinen takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için üç tane de tarot kartı çekmiştik. Yine bu süreçte size iyi bir rehberlik sunabilmek adına tarottan destek istemiştik. Şimdi kartlarınızı tek tek açacağım elbette ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım efendim. Öncelikle videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki hem böyle videoların devamı gelebilsin hem de o aramızdaki alma verme dengemiz kurulabilsin. Ve hatta yorumlarda buluşursak da çok memnun olurum. Evet, her yoruma dönemiyorum belki ama inanın hepsini tek tek okuyorum sevgili Başaklar. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa bu video sayesinde duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız bana emeklerimin karşılığını vermiş olursunuz diyerek kartlarınızı açmaya başladım efendim. Bakalım kartlar bize nasıl bir rehberlik sunuyor. Hmm, bakın. Yakın geçmişte hüsran yaşadığınız bir durumla ilgili, bir kişiyle ilgili e, güzel gelişmeler olacak. Yani bakın fincanda da tabakta da söyledik. Kalbinizi kıran birisi varsa e, bir mahcubiyet duygusuyla gerçek anlamda böyle reel anlamda bir adım atacak gibi görünüyor size karşı sevgili Başaklar. Ama elbette ki bu e, sadece kalp kırıklığına yoramayız bunu. Birisiyle alakalı ya hiç beklemezdim ondan bu hareketi dediğiniz bir durum varsa, kendi kendinize böyle içinizde e, o kişiyle ilgili bir hayal kırıklığı yaşadıysanız da o kişinin e, o tavrından vazgeçişini, kendi hayatıyla alakalı doğru adımlar atacağını da göreceğiniz bir süreç olacak. Enerjiye evet dikkat diyoruz ama bu kartımız her zaman bize e, kötü enerjiyi söylemez ve anlatmaz. Aksine burada e, tutkulu bir ilişkiyi bize gösteriyor.
Varsa bir ilişkiniz hayatınızda, bir partneriniz, eşiniz, sevgiliniz, yaşadığınız şeyin e, gerçek manada bir tutku olduğunu, tutku üzerine olduğunu söylüyor. Kalbiniz boşsa da tutkulu bir ilişkiye hazır olun diyor sevgili Başak Burçları. E, dilerim ki iyi bir rehberlik olmuştur sizin için. Dilerim ki az da olsa hayatınıza bir faydam olabilmiştir efendim. Çünkü şimdilik benden bu kadar. Burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ederek bir sürçülisan ettiysem affınıza sığınarak sağlıklı sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.